Ya madem öyle bir şey var da niye onların eline verdiniz diye seslendim.
Bu var ya, bu çok zor bir sanat. Bunu kullanmakla Şu an hala bunu gizlemiş anlamadım.
Gidelim ya.
Bu çalışmamız depremden sonra Kahramanmaraş'ta, biz de Kahramanmaraşlı ustalar olarak bu yapmış olduğumuz üçü bir arada minber kürsü olmak üzere yapmış olduğumuz bir çalışmadır. Kahramanmaraş'ta şu anda böyle bir eseri biz de yapmaktan onur duyuyoruz. Şu anda bu çalışmanın bir tanesi görmüş olduğumuz mukarnas bizim İslam sanatında kullanmış olduğumuz, İslam sanatında kullanılan geometrik hesaplamalarla birleştirilen bir mukarnas sanatıdır. Şu anda bizim bu yapmış olduğumuz çalışma malzemesi, kerestesi, diş budak, kestane, gürgen olmak üzere üç türlü kereste kullandık. Şu anda e, bizim bu çalışmalarımız devam ediyor. Biz de e, Kahramanmaraşlı ustalar olarak yıkılan, depremden sonra yıkılan camilerimizin onarılmasına çalışmamıza devam ediyoruz.